Güllü'nün ölümüne ilişkin soruşturma devam ediyor. Çok fazla özellikle soru işareti var. Neden hala bu sır perdesi aralanamadı? Güllü'nün kızı ve oğluyla o gün evde olanlar bir şey mi gizliyorlar? İfadelere ilişkin farklı görüşler var. Hemen dönelim, neler konuşuluyor? Özgür Yıldız bekliyor bizi, ayrıntıları anlatacak.
Evet, ünlü sanatçı Güllü'nün bugün ölümünün üzerinden tam 40 gün geçti ve her gün yeni bir iddia, yeni bir ifade gündeme geliyor. İşte bu en çok konuşulan iddialardan biri ise Güllü'nün kızı Tuğyan Bircan'a attığı ve WhatsApp yazışmalarıydı. Bu yazışmaların içeriğinde neler vardı? İşte annemden kurtulmak istiyorum, annemin ölmesini istiyorum, artık daha fazla dayanamıyorum, buna bir çözüm bulmamız lazım şeklindeydi. Aynı şekilde Tuğyan arkadaşı Çağrı'ya da bu şekilde hem yazışmalı şekilde hem de beraber oturduklarında sık sık annesinin ölmesiyle ilgili artık bir çözüm bulmasıyla ilgili dert yandığını söyledi Çağrı'da verdiği ifadelerde. İşte bu detaylar karşısında Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı da kızı Tuğyan'ı tekrardan ifadeye çağırmıştı. Tuğyan bu yazışmaları kabul etmişti ve zaman içerisinde annemle dertli olduğumuz, yani kötü olduğumuz dönemler de oluyordu. Ben de bu tür serzenişlerde arkadaşlarımla paylaşıyordum. Tabii ki annemin ölümünü kabullenmiyorum. Onu ben itmedim. Herhangi bir benim bir kusurumun olduğunu da olmadığını söyledi. Olay nasıl gerçekleşmişti? 26 Eylül, yani bundan 40 gün önce akşam saatlerinde kızı Tuğyan ve evde bulunan manevi kızı Sultan'la beraber Güllü işte bu binanın 6. katında, tam en üst katındaki dairesinde roman havası eşliğinde alkol alarak oynuyorlardı. Biliyorsunuz ki Güllü adli raporunda 3.53 promil, çok yüksek dozajla olduğu tespit edilmişti. İşte bu 6. kattan baktığımız zaman yükseklik bakımından yaklaşık 18 metre yukarıdan işte bu beton zemine düştü. Yalova Cumhuriyet Savcılığı ne yaptı bu konu hakkında? Bir bilirkişi heyeti oluşturdu. Bütün soruların cevabını verecek bilirkişi heyeti. Çünkü bu heyetteki uzman görevliler Yalova'da daha öncesinde bir yüksekten düşme vakasını cinayete döndürmüştü. Çünkü orada itme hızını hesaplamışlardı. Şu bakın, tekrar göstermesini istiyorum. 6. katta hemen bu camın altındayım. Hemen bu camın altındayım. İşte Güllü'nün bulunduğu nokta ise 1 metre 20 santim hemen ön tarafındaydı. Bilirkişi tespitiyle bu bütün merak edilenlerin sorularının cevabı tamamlanacak diyelim ve sözü Yalova'dan merkeze bırakalım.